Yapay zeka ile nasıl YouTube'da para kazanılır videoları çekmeye başladığımdan beri en çok aldığım soru kanalın para kazanması açılır mı? En çok aldığım eleştiri ise yine kanalın para kazanması açılmazdı. Bu sebeple kafadaki soru işaretlerini gidermek için bu konuya açıklık getirmek istedim. Öncelikle videodaki bilgilerin hepsi Google'ın destek sayfasından alınmıştır. Güncelliği değişebileceğinden açıklamaya bıraktığım linklerden son durumu kontrol etmenizi öneriyorum. Videonun sonunda ise sizlere yapay zeka kullanılarak içerik üretenlerin kanalı para kazanmaya açılır mı ve siz bunu nasıl basitçe kontrol edebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şimdi sırasıyla YouTube İş Ortağı Programı nedir? Buraya nasıl üye olabiliriz? Ve videolarımızı, kanalımızı bu iş ortağı programına nasıl onaylatabiliriz? Hangi içerikler para kazanmaya uygun, hangileri değil? Bunları sırasıyla anlatmaya başlayacağım. Herkesin bildiği gibi YouTube İş Ortağı Programı içerik üreticilerinin videolarından gelir elde etmelerini sağlayan bir program. Bu gelirler arasında reklam, kanal üyelikleri, süper chat ve teşekkür ya da alışveriş gibi özellikler yer alıyor. Peki bu programa katılmak için hangi şartları yerine getirmemiz gerekiyor? Hızlıca bunlara bakalım. Öncelikle katılma şartlarına bakacağız. Burada en önemli şey YouTube kanal para kazanma politikalarına uymak. Bu kısmı daha sonra detaylandıracağım. İkincisi YouTube İş Ortağı programının sunduğu bir ülkede yaşıyor olmak. Örneğin şu anda Rusya'da bu program aktif değil. Üçüncüsü kanalınızda etkin topluluk kuralları ihtarı bulunmaması gerekiyor. Buna da değineceğim ancak kısaca burada bahsedeyim. Topluluk içerisinde nefret, şiddet söylemlerini sizin de böyle alevlendirmemeniz gerekiyor. Dördüncüsü Google hesabınızda iki adımlı doğrulamayı etkinleştirmiş olmanız. Beşincisi YouTube'da ileri seviye özelliklere erişebiliyor olmanız. Altıncısı da tabii ki eğer kanalınız para kazanmaya açılırsa ödeme alabilmeniz için onaylanmış bir AdSense hesabınız olması gerekiyor. Peki uygunluk koşulları neler? Öncelikle Süper Chat, teşekkür gibi özelliklerin açılması için 500 abone yeterli. Sonrasında ise son 12 ayda herkese açık içeriklerin yani videoların 3000 saat izlenme süresine ulaşmış olması gerekiyor. Ya da son 90 günde shortslarınızın 3 milyon izlenmesi gerekiyor. Reklam gelirlerinin açılması içinse 1000 aboneniz olmalı. Son 12 ayda herkese açık içeriklerinizin geçerli izlenme süresi 4000 saate ulaşması. Buna shorts dahil değil bu arada. Ya da son 90 gün içinde shortslarınızın toplamda 10 milyon izlenmesi gerekiyor. Bu arada bu şartları karşıladıktan sonra otomatik olarak para kazanmanız aktifleşmiyor. Öncesinde eğer isterseniz bu adımları tamamladıktan sonra bana bildir diye bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ancak sizlerin kanalınızın gelişimini takip edip bu aşamaları tamamladıktan sonra programa başvuru yapmanız gerekiyor ve sonrasında YouTube ekibi kanalınızın uygunluğunu incelemeye alıyor. Başvuruyu ise YouTube Studio'daki para kazanma bölümünden yapabilirsiniz. İnceleme esnasında nelere bakıyor YouTube ekibi? Bunlara biraz bakalım. İçerikler sizin tarafınızdan mı üretilmiş, orijinal mi ya da başka bir kullanıcının içeriğinden mi yararlandınız? İçeriği önemli ölçüde değiştirdiniz mi? Kendi tarzınızı uyarladınız mı? Buna bakıyorlar.
İçerikleriniz kendini tekrar ediyor mu? Yani diyelim ki kanalda 100 tane video var ama 100'ün 80'i de hep aynı konuyu işlemiş, benzer karelerle işlemiş. Buna bakıyorlar aslında. Ana temanız ne? Yani neye hitap ediyorsunuz? Neden bahsediyorsunuz? Buna bakıyorlar. Çünkü sonuçta reklam gösterebilmek için reklama da uygun içerikler de sunuyor olmanız lazım biraz. En çok izlenen videolarınıza bakıyorlar. Yeni videolarınıza bakıyorlar. İzlenme süresinin en büyük kısmını oluşturan videolarınız hangileri? Ne tarz içerikler üretmişsiniz? Bunlara bakıyorlar. Videonuzun başlığı, küçük resmi, açıklaması, bunlara dikkat ediyorlar ve son olarak kanalınızın hakkında bölümüne dikkat ediyorlar. Diyelim ki inceleme sonrası başvurunuz reddedildi. 21 gün içerisinde itiraz hakkınız var. Kanalınızın uygunluğuna inanıyorsanız itiraz edebilirsiniz. Ancak inanmıyorsanız kanalınızı düzenleyip içeriği uygun hale getirip yeniden başvuru yapmanız da mümkün. Gelelim videonun asıl konusuna. Kanalınızın kabul edilmesi için uymanız gereken kurallar neler? Yani ne tür içerikler kabul edilir, hangileri edilmez? Bunlara bakalım. Öncelikle YouTube topluluk kurallarına uyan kanallar kabul edilir. Bu topluluk kuralları neler? Sahte etkileşimler ve yanıltıcı içerikler paylaşmak kesinlikle yasak. Yani bir videonun altına işte hepimiz birbirimizi takip etsek kanalımız hızlıca para kazanmaya açılır gibi yorumlar geliyor. Aslında bunlar sahte etkileşim içerisine giriyor. Nefret söylemi, taciz ya da tehdit içeren içeriklere izin verilmez. Şiddeti teşvik eden ya da tehlikeli davranışları gösteren içerikler de paylaşamazsınız. Yani paylaşırsınız ama paylaşırsanız para kazanmanız açılmaz. Uyuşturucu ve silah gibi yasal düzenlemeye tabi olan ürünlerin tanıtımını da yapamazsınız. Yani yapmamanız gerekir. Peki gelelim YouTube'da para kazanmaya uygun ya da uygun olmayan içerikler nelerdir? Burada bahsedeceklerim bu arada böyle genel hatlarıyla bahsediyorum. Bunlar her an değişebilir, yenilenebilir, güncellenebilir. Sizler için açıklamaya bıraktığım linkleri lütfen sonrasında kontrol edin. Öncelikle para kazanmaya uygun içeriklerden başlayalım. Buradaki ana tema aslında şu: İzleyicilere değer sunan, özgün, orijinal çalışmalar olup olmadığı. Burada klipler üzerinden yapılan eleştirel yorumlar uygun para kazanmaya. Film sahnelerini yeniden yazıp seslendirebilirsiniz. Spor turnuvalarında önemli hamleleri açıklayan içerikler paylaşabilirsiniz. Tepki videoları, tabii tepki videolarında da orijinal içeriği anlamlı bir yorum yapmanız gerekiyor. Başka içerik üreticilerinin videolarını alıyorsanız buraya bir hikaye ya da yorum ekleyerek düzenlemeniz gerekiyor. Shorts videolarında remixlenmiş içerikler de buraya dahil. Videonun büyük kısmında içeriğin yükleyicisinin aktif olduğu videolar.
Aynı zamanda özgün ses ve görsel efektler eklenerek düzenlenen içerikler para kazanmaya uygun içerikler. Gelelim para kazanmaya uygun olmayan içeriklere. Bir yandan da burada yapay zekayı ima eden bir ifade geçiyor mu? Bunu yakalamaya çalışalım. Web sitelerinden veya haber kaynaklarından alınmış metinlerin okunduğu videolar. Yani birebir bir metni alıyorsunuz. Bu web sitesi ve haber kaynakları, işte YouTube Google'ın ya zaten. Orada da reklam gösteriyor. Aynı metini gelip YouTube'da yayınlıyorsunuz. Orada da reklam gösteriyor. Bu hem kopyaya giriyor hem de aslında tekrarlayan içeriğe giriyor. Bunu yapmamanız gerekiyor. Yani bir içeriği alıyorsanız da değiştirin, kendinize uyarlayın, başını sonunu özgünleştirin, yorum katın. O şekilde ilham alarak tekrar içeriği kullanabilirsiniz tabii ki. Sonuçta haber, yani tüm haber siteleri aslında bir basın bülteni yayınlanıyor ve aynı haberi alıp kopyalayıp yapıştırıyorlar. Onlara bir şey olmuyor. Ancak YouTube'da bunu direkt okuyarak sunmayın. Sadece ses perdesi ya da hızı değiştirilmiş ancak diğer yönlerden orijinal şarkıyla birebir olan aynı içerikler. Yani bir şarkıyı alıp sadece hızını değiştirip kullanamazsınız. Kullanırsanız bu tehlikeye atar kanalınızı. Eğitici veya anlatı değeri olmayan ve sürekli tekrarlanan içerikler. Yani YouTube aslında videolarınızın izlenmesini istiyor. Bir videonun izlenmesi için de karşıdaki izleyicilere bir şey vermeniz gerekiyor. Onları eğitmeniz, eğlendirmeniz gerekiyor. Orada vakit geçirebilmeleri için. Bu yüzden de aslında içeriğinizin bir şeye hizmet edip etmediğine dikkat etmelisiniz. Birden fazla videoda aynı şablonun kullanıldığı otomatik üretilmiş içerikler, bunlara da karşıyız. Sadece resimlerden oluşan anlatım ve yorum eklenmemiş slide gösterileri. İşte bir yere gittiniz, yurt dışına gittiniz, resimlerinizi yüklediniz, işte akıyor, bir akış var. Arka plana da bir müzik eklediniz ve bunu YouTube'a yüklediniz. Bu da aslında para kazanmaya uygun olmayan bir içerik. Başka bir içerik üreticisinin içeriğinde küçük değişiklikler yaparak da paylaşmak uygun değil. Tepki videolarında sadece yüz ifadesi gösterip sesli yorum yapmadan içerik üretmek yine uygun olmayan içerik türü. Sosyal medya platformlarından derlediğiniz ve herhangi bir özgünlük katmadığınız kısa videolar da buraya dahil. Bir dizinin veya programın bölümlerini anlatım eklemeden paylaşmak yine tehlikeli, telife bile takılabilirsiniz. Başkalarına ait şarkıları veya içerikleri izinli olsa bile yüklemeniz yine hem telif kapsamında hem de para kazanmanızın açılmasını riske atacak bir diğer içerik. Başka kaynaklardan kopyaladığınız, üzerinde anlamlı bir değişiklik yapmadığınız içeriklerde para kazanmaya uygun değil. Kısacası tüm bu maddeleri özetlemek gerekirse YouTube'da para kazanabilmek için içeriklerinizi anlamlı yorum, özgünlük ve düzenleme eklemeniz gerekiyor. Ancak sadece bunlar da yeterli değil. Telif hakkı, marka kullanımı gibi ihlallere de düşmemeniz gerekiyor. Ancak bu konular oldukça uzun ve detaylı. Dediğim gibi açıklamaya ben linkleri bırakacağım. Bu tarz konularda endişeleriniz varsa oraları dikkatlice okuyabilirsiniz.
Bu arada ufak bir öneri, hakkında bölümüne telifle ilgili kaldırılmasını istediğiniz içerik varsa bana ulaşabilirsiniz şeklinde bir ibare de ekleyebilirsiniz. Bu en azından bir önlemdir, iyi niyet göstergesidir. Bunu kullanabilirsiniz. Tüm bu bahsettiklerimden anlayacağımız üzere şu an için yapay zeka araçları kullanılarak oluşturulan içeriklerin para kazanmaya uygun olmadığına dair herhangi bir ibare yok. Ancak burada tabii ki yapay zekaları kullanırken son kontrolün ve düzenlemelerin bizde olması gerekiyor. Onlara özgünlük katacak olan bizleriz. Gelelim şimdi videonun başında sizlere bir şey göstereceğim demiştim. Bir videonun para kazanması açık mı değil mi? Bunu nasıl kontrol edebileceğinizi gösterecektim. Bunu şu anda tüm videoları yapay zeka ile üretilmiş bir kanal üzerinde göstereceğim ki bu iki konuya da cevap vermiş olalım. SDB Artist kanalının tüm videoları AI ile üretilmiş ve sadece arka plana bir müzik eklenmiş. Bir videoya tıklıyorum. Sonrasında mouse ile sağ tıklayıp sayfa kaynağını aç diyorum. Ve burada YT_AD aratması yapıyorum. Bu kod bana videoda reklam gösterimi olup olmadığını ifade ediyor. Eğer sayfada bu kod varsa video reklama açık demektir. Sizler de bu yöntemi kullanarak kolayca istediğiniz videoyu kontrol edebilirsiniz. Umarım buraya kadar verdiğim bilgiler kafanızdaki soru işaretlerini biraz olsun giderebilmiştir. Ancak tabii ki farklı konularda merak ettikleriniz olabilir. Sizler için kaynak linklerini açıklamaya bıraktım. Oradan gidip detaylıca okuyup cevaplarınızı bulabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna da basabilirsiniz. Kanala abone olarak beni destekleyebilir ve videoların devamını sağlayabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim.